İletken bir tel R direncine sahip bir dirence bağlanmış ve şekildeki gibi omega açısı hızıyla döndürülüyormuş. İlk şıkta bize bu alanın normalinin, yani bu loop'un normalinin B ile teta açı yaptığı zaman bu şekilde indüklenen EMK'yı sormuş. Elektromotor kuvvetini. Önce onu yapalım. Sırayla devam edeceğiz. Şimdi normal vektör şu şekilde. B'miz şu şekilde. Teta açısı böyleymiş ve omega da bu şekilde olduğu için herhangi bir teta eşittir sıfırda t eşittir sıfır olsun diyelim. Kolaylık açısından. Dolayısıyla teta eşittir omega t yazabiliriz. Şimdi EMK eksi d phi bölü dt ile veriliyor. Phi dediğim şey akı. Akı da bu durumda BA çarpı cos theta olacak. Çünkü B sin theta şurası, B cos theta burası. Yüzey alanı da bu şekilde normal yönünde olduğu için BA cos theta yazabiliriz akıya. Veya zamandan fonksiyon olarak BA kosinüs omega t yazabiliriz. Şimdi bunun türevini alacağız. Bunun türevi de eksi omega BA sin omega t gelecek. Yani indüslenen EMK buymuş. Büyüklük olarak yazalım. Omega BA sin omega t. İlk şık böyle. İkinci şıkta o andaki akımı bulun diyor telden geçen. Bu direkt zaten epsilon bölü R. O da omega BA sin omega t bölü R. Hatta buraya bize teta cinsinden sorduğu için omega t yerine teta yazmamız daha doğru. Şöyle yazalım. Sin teta. Aynı şekilde burası için de sin teta yazalım. Ki sorunun istediği değişkenler cinsinden vermiş olalım cevabımızı. C şıkkında da uygulanan tork soruyor o anda. Tork, şimdi bu alanda böyle bir I akıma geçeceği zaman, geçeceği için bir manyetik dipol momenti oluşacak burada. Bu manyetik dipol momentinin büyüklüğü de akım çarpı alanla veriliyor. I'yı yukarıda bulmuştuk. Direkt yerine yazalım. Omega B A kare sin theta bölü R. Bunu bulmamızın sebebi torkun mu cross B ile verilmesi.
Mu cross B ise ne olacak bu durumda? Direkt büyüklüğüne bakalım hatta. Mu şöyle. B de böyle olduğu için mu cross B'nin büyüklüğü sin theta çarpı mu B olacak. Mu B sin theta. Bu da omega B kare A kare sin kare theta bölü R olacak. Evet. Diğer şıkta ne diyor? D şıkkında. Mekanik power'ı soruyor açığa çıkan. Onu da direkt güç eşittir tork çarpı omega'dan yapabiliriz. Omega B kare A kare sin kare theta bölü R. E şıkkında da açığa çıkan elektriksel gücü soruyor. Açığa çıkan elektriksel güç dirençten dolayı çıkacak. I kare R. I'yi biliyoruz. Yukarıda bulmuştuk. Şurada. Bunun karesiyle R'yi çarptığımız zaman yine omega kare B kare A kare sin kare theta bölü R elde edeceğiz.